Selamlar saygıdeğer T V seksen sekiz izleyicileri. seksen sekiz T V ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Hadi haberlere, günün başlıklarına geçelim. Sandviç bir sandviç dükkanı açtı. Sandviç dükkanını gören bir müşteri hayran kaldı.
Mükemmel mükemmel ustam, eline koluna sağlık, çok güzel olmuş.
Dükkanı sandviçe hayırlı olsun diyoruz ve bir sonraki haberimize geçiyoruz. C yedinin hayranları C yedi video atmadığı için protesto yaptılar. Muhabirimiz Toprak olay yerinde. Hadi habere geçelim. Video, video,
C yedi uzun, uzun zamandır video atmadığı için kızgınım. Lan ne demek video atmaz? Onu hele bir bulayım. Ulan C yedi video at.
video, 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 video. Şimdi reklam arası.
Bıyığınız yok mu? O zaman bıyık uzatın.
Siz de mi göremiyorsunuz? O zaman C nokta yedi gözlükleri kullanın.
Kaldığımız yerden haber bültenimize devam ediyoruz. Gormen arabası ile R D'yi ezdi. R D'yi ezdikten sonraki anları güvenlik kameralarına yansıdı. Gormen aranıyor. Arabasıyla arkadaşını ezen Gormen aranıyor. Şimdi kısa bir reklam arası.
Mantılı pizza çıktı. Şimdi otuz bir pizzada.
Sinir bozucu bir kardeşiniz mi var? Bize ne amına koyayım?
Evet, seksen sekiz T V'de haber bültenimiz bu kadardı. Hepinize güle güle sevgili seyirciler. Hoşça kalın.